Arkadaşlar, Android oyuncu
Kanalına herkese iyi günler dilerim. Bugün sizlerle e, ne yapacağız? Boom Beach'te savaş yapacağız. E, bunları hemen yükseltelim. Neyse, hemen savaşa geçelim arkadaşlar. Kısa kısa videolar çekmeyi düşünüyorum. Her videomda bir savaş falan yapacağım. Olmadı iki savaş yaparım. E, bakalım buraya. Arkadaşlar buraya da alsam alabilir miyim? Neyse bir gezinelim şöyle. Şuraya bir bakalım. Burada güzel ganimet var. Buraya, buraya aslında alırız. Evet arkadaşlar, buraya alabiliriz. Alıyorum arkadaşlar, artık alırsak şansımıza. Evet. Ben e, ne yapayım? Şuna mı dalayım, bunlara mı dalayım? Ee, bunu da aldım arkadaşlar. Neyse, şu şurada gördüklerinizi alabilirsek
Görmüyoruz ki arkadaşlar.
Aynen hemen patlattık.
Bakın bunları patlattıkça ben bunları
Çizeceğim.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, kaçın. Şunu patlatalım da.
Hava, hava çok fena ateş ediyor arkadaşlar. Havanın hava mahvettik. Evet, evet, evet. Tamam arkadaşlar. Kazandık.
Bir şeyler diyor, okumayacağım arkadaşlar. Siz okuyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zaferimizi aldık.
Hemen gezinelim. Dört tane
Askerimiz miş. Hemen askerleri basın takviye yap diyeyim. Şuraya da takviye yap diyelim. Ee, bu ne? Neyse. Bunu yükseltebiliyoruz mu? iki dakikada yükseltebiliyor muyuz arkadaşlar? Ama şu an yükseltecek elemanım yok. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da. Herkese iyi günler dilerim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, diğer videolarımda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.